Cumhuriyet tarihi biraz da darbeler tarihidir. altmış ihtilali, yetmiş bir muhtırası, seksen darbesi, yirmi sekiz Şubat postmodern darbesi ve nihayet on beş Temmuz hain kalkışması. Demokratik hayatımız neredeyse on yılda bir darbelerle kesintiye uğratıldı. Ama tüm bu darbelerin içerisinde en sinsi ve en kirli olanlarından biri şüphesiz yirmi sekiz Şubat darbesidir. Çünkü yirmi sekiz Şubat darbesi ile sadece demokrasi değil, BuMilletin, bu ülkenin geleceği çalınmıştır. Çalışanın emeği, fakir fukaranın ekmeği çalınmıştır. Topyekün bir milletin umudu, gelecek hayalleri çalınmıştır. Çünkü ne irtica, ne şu ne bu. yirmi sekiz Şubat'ın arkadaşlar iki tane ana sebebi var. Biri rantiyecilere giden hortumun kesilerek milletin hakkının millete aktarılması, denk bütçe yapılması, diğeri ise D sekizlerin kurulması. Birinci gerekçe içerideki işbirlikçileri, rantiyecileri rahatsız etti. İkinci gerekçe ise emperyalistleri, dışarıdaki güçleri rahatsız etti.